Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Haydi biraz neşelenelim. Hobi'nin karantinası bitti. Ne tuhaf bir gün yaşıyoruz değil mi? Sabah Jungkook'un Covid olduğu haberiyle üzülürken akşam Hobi'nin karantinasının bittiği haberiyle seviniyoruz. Hobi karantinasının son gününde gece yarısını geçer geçmez gelip bize müjdeli haberi kendisi verdi. Normalde bu haberi sabah şirket bildirimiyle alacaktık. Ama oğluşum karantinada olduğu süre boyunca endişelerimizi görmüştür ki bekleyememiş. O kadar naif ve ince düşünceli ki ona sahip olduğumuz için şansımızın ne kadar büyük olduğunu göz ardı edemiyorum. Şöyle yazmış sincapların en tatlısı. Hepiniz endişelendiniz değil mi? Ben gayet iyiyim. Karantina süresince güzelce beslenip iyice uyuduğumdan hızlıca iyileştim. Bu küçük bir sorun değildi. Çünkü çeşitli konuların önemli olduğu bir zamanda testim pozitif çıktı. Çok endişelerim de vardı ama çoktan olan olduğu için ben de karantina süremi haydi iyi beslenip ilaçlarını alıp güzelce dinlen, hızlıca iyileş ve en iyi halini göster diye düşünerek geçirdim. Her şeyden çok armilerin endişeleneceğinden dolayı kaygılıydım. Minnettarlığımı şimdi ulaştırabildiğim için üzgünüm. Karantinam artık sona erdi. Prosedürlere göre kontrolden geçip aranıza tekrar katılacağım. Armilerimiz, sizler de şartların normalden farklı olduğu bu son zamanlarda sağlığınıza dikkat edin, hastalanmayın. Bu çocuk nasıl bir şey ya? O hastalığın içinde bile bizim için endişelenmiş, kurban olduğum ya. Çok seviyorum bu çocukları ben. Her gün daha çok seviyorum. Hobimiz yarın tamamen özgür. Yakında kardeşlerine kavuşacak. Darısı minik tavşanımızın başına. Bak abin bol bol yemek yemiş. Sen de ye iyileş, tamam mı yavrum? İnşallah bir an önce sorunsuz atlatır. Biz bu kadar endişeliyken bir de ailelerini düşünün. Bizden daha kötü durumdalardır. Abisi Jungkook'un paylaşımından sonra bu çizimi paylaşmış hesabından. Sizce de bu bizim Jungkook değil mi? Onun giyim tarzı ve mor renkler. Jungkook hepimizin bebeği ama çok güçlü bir bebektir o, atlatacaktır. Hatırladınız mı? Insta'da soru cevap yaptığında biri ona Business Proposal izle demişti. O da çoktan izledim diye cevap vermişti. Sonra dizinin yönetmeni bunu görüp Jungkook gibi yakışıklı bir adam repliğini görürsek şaşırmamamız gerektiğini söylemişti. Ha işte o sahne bugün dizinin onuncu bölümünde gerçekleşmiş. Dedikodu yapılırken biri müdür yardımcısı Cho'nun kiminle çıktığını duydun mu diye soruyor. Öbürü de müdür yardımcısı Cho mu? Jungkook'a benzeyen yakışıklı adam mı diyor.
조대리님이면 그 정국 닮은
Şimdi benim oğluma kimse benzeyemez de neyse artık hoşuma gitti bu bölüm. Aslında Jungkook izliyor diye başlayasım var bu diziye de, hadi bakalım. Bir de bu bölümü izlediyse nasıl tepki vermiştir aşırı merak ediyorum. O tavşan dişlerini gösterip kulaklarını kapayıp utangaçça gülmüştür ablasının bir tanesi. Hayal etsenize, şöyle tatlı tatlı oturmuş, bir yandan yemek yiyor, bir yandan da bıcır bıcır konuşup tepkiler veriyor.
오. <laughs> 겁나 빨라. <laughs>
Peki size sorarım. Bu çocuğa bakarken elimin kaşınması normal mi sizce? Ah hayır, dövmek için değil, o permalı pofuduk saçlarını okşamak için. Belki biraz da neden bu kadar mükemmel olduğu için dövebilirim şimdi, yalan olmasın. Kalkmış, stoklarla sınırlı, bizzat kendi tasarımı olan, kimsenin alamadığı, benim ağzımın suyu ile gözyaşlarımı birbirine karıştıran çantayla fotoğraf paylaşıp çantayı sana vereyim mi yazmış. Ver ulan ne olur ver. Zaten yakışıklılığına ölüp bitiyoruz. Bu da yetmezmiş gibi bir de çantasıyla kıskançlıktan krize sokuyor bizi. Dövmekte haksızsam haksızsın deyin bana. Bu arkadaş saç stilisti Mujin Choi. Instagram hikayesinde Taehyung'un havaalanından bir videosunu paylaşarak perma gerçekten güzel duruyor yazmış. O benim oğlumun güzelliği canım. Perma permadır işte. Bana yapsan rezalet olur mesela ama oğlum yapınca insanın gözlerinden kalpler çıkıyor. Perma ruha kavuşuyor sanki. Peki siz ne dersiniz bu konuya ve videodaki diğer konulara? Hepsi hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum ona göre. Her şey çok karışık ve gergin bir hava var sanki. Çocukların bir an önce sağlıkla birbirlerine kavuşmalarını diliyorum. Yorumlarda buluşalım, sizi morluyorum.